Herkese günaydın, mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Biliyorsunuz dün bir yeni ayımız vardı. Bugün ise Satürn ve Venüs'ün kavuşması var. Astrolog Hülya Hanım bizimle olacak. Hülyanida Hanım. Başlıyoruz. Ekran başına herkes. Herkese merhaba diyorum tekrardan. Hülyanida Şahin bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Dün yeni ayı konuştuk aslında, başka bir astrolog arkadaşımız vardı. Bugün ise JÜPİTER'İN BOĞA BURCUNA geçmesini konuşacağız. Ama öncelikle gökyüzünde bugün bir hareket var. Bu da Satürn ve Venüs'ün kavuşması oluyor. Satürn ve Venüs'ün kavuşması bugün bizim için ne ifade ediyor? Önce bu konuyla başlamak istiyorum.
Evet, bir astrologla konuşuyor olmak çok daha muhteşem benim için.
Çok teşekkürler.
Şimdi evet, dün Kova burcunda bir yeni ay oldu ve biz yeni ayları, dolunayları bir hafta öncesinden ve bir hafta sonrasından hissetmeye başlıyoruz. Bu yeni ayın kıpır kıpır enerjisini, sıra dışı, bazı fikirlerin ani olarak aklımıza gelişini ve uygulama konusunda da aceleciliğimiz konusunda biraz dikkat demiştim. Çünkü Mars, yani hareketi temsil eden gezegenle de güzel bir açısı var. Şimdi bu kadar hareketli bir yeni ay, bu kadar böyle marjinal, orijinal, cesaret veren bir yeni aydan sonra bugün de zorlukları, karmayı, üzerimizde baskıyı ve bizi kendimize çok sorgulatan Satürn'le ilişkiyi, aşkı, parayı anlatan Venüs kavuşuyor. Sanırım 28 derecede kavuşuyordu.
Zorlu bir derece mi acaba? 28 sanırım zorlu veya kritik olabilir mi?
29 biraz daha analitik ama 28 derecenin yanında her ikisi de şimdi birisi kötücül, birisi iyicil.
Evet.
Ve bugün pazar. Dolayısıyla ilişkiler bizim için ev içerisindeki anne çocuk ilişkisi, eş ilişkisi, flört ilişkisi ve hafta sonu gezmekle ilgili ilişkiler önemli. Bu ilişki çerçevesinde bugün aslında gerçekten çok güzel bir konuyla başladık. Çünkü ilişkilerde biraz takıntılar, benim dediğim senin dediğin, bir türlü karşılıklı sohbetten hoşnut olamama, empati kuramama, birbirimizi anlayamama ve bir heyecan varken, bir şeyleri paylaşma ihtiyacı varken Venüs Kova'da hani gel şimdiki gel, ne bileyim daha böyle teknik, bilimsel, sanat, oturup televizyon seyredelim, video seyredelim gibi derken Satürn'ün de orada o da değil, bu da değil, şu da değil gibi.
Değil. Kısıtlayacak.
Evet, yani ilişkilerde biraz kısıtlama enerjisi var. Bir yeni ayında bir üzerimizde hadi bir şeyleri başlatalım, bir an önce bir şey olsun bitsin gibi durumlar var. Yani aslında bugün özellikle bir takım ilişkilerde tamam ya da devam kararı verilebilir.
Eyvah o zaman.
Evet, ama yalnız sevgili Dilek, verilirse eğer bu ilişki gider.
Bugün evet.
Çünkü sağlam bir temele atılıyor.
Satürn olduğu için sanırım.
Satürn olduğu için sağlam bir temele, Ve aynı zamanda birçok planlamayı da yapmak ve uzun vadede bunu uygulamak için de güzel bir enerji veriyor.
O zaman bugün herkes sevdiğine sevdiğini söylesin mi diyelim?
Ya evet, bugün herkes aslında sevdiğini...
<chuckles> Bugün bir ilişki başlatmak için o zaman uygun bir zaman dilimi aynı zamanda.
Tabii, aa süper. Kesinlikle bir ilişki başlatmak, tanışmalar, işte bunun adını koymak, aileye açıklamak gibi gibi. Hani bugün için net tarihleri belirlemek için güzel. Ama neyi beklememeliyiz? Hani yani bir bu iş devam mı, tamam mı? Bittiyse bitti. Onun da devamı gelmez. Hani nasıl başlayan şeyi çok sağlam bir temele oturarak ilerliyorsa biten şey de kesin ve net biter, kati biter. Ve biraz böyle mantık ve farklı bir bakış açısı, biraz böyle derinlik ve empati, duygusal bir paylaşım olamaz. Bunu bugün beklememek ama ileriye yönelik uzun süre bir flörtten sonra hadi bunun adını koyalımla ilgili gerçekten de çok güzel bir gün.
Güzel bir etkiler o zaman. Hem de dün yani bir yeni ay da gerçekleşti. Onun üzerine bugün de Satürn ve Venüs'ün kavuşmasıyla beraber büyüyecek.
Büyüyecek değil mi?
Evet, aynen öyle, güzel karmalar ortaya belki çıkabilir diyelim.
Ah tabii Satürn karmadı yani sonuçta. Satürn aynı zamanda karmanın efendisi. İlişkiyi dönüştürmek, farklı bakış açısı, farklı bir vizyon getirmek, burada karşılıklı uyumu bizi dinleyen sevgili izleyiciler için, dinlemeyenler de birbirlerine söyleyerek dinlemeleri için çok avantaj olarak kullanılacak bir gün. Yani gökyüzü aslında her şeyi böyle sevgili izleyenler şunu bekleyebiliyor. Yani hepimizi mi etkiliyor? Evet, yani şu anda bu gökyüzü yeni aylar, dolunaylar hepimizi etkiliyor ve doğum haritamızda Kova burcu neredeyse oraya etkiliyor.
Tabii ki.
Ama bugün daha çok yoğun olarak ilişkiler. Bu iş ilişkisi de olabilir. Yarın için işimize gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Tamam mı, devam mı? Veya bir sözleşme imzalayacağız veya bir statü değişimi var. Tüm bu konularla ilgili aslında güzel büyümeler söz konusu. Ha, zorluklar var mı? Var ama bu zorlukları da konuştuk. Yani inat, kuru kuru bir inat, dediğim dedik olmamak, hani sırf sıra dışı ve sırf uçlarda olmak adına hani bir köşede böyle oturup deyip gözlemde kalmamak, biraz kontrolsüz zihinsel hareketler var. Yani burayı bir kontrol ediyor olmak bence daha avantaj getirebilir.
O zaman güzel haberler aldık diyelim. <chuckles>
Evet, ben bugün güzel haberlerle geldim.
JÜPİTER'İN Boğa burcuna geçmesini peki?
2023.
JÜPİTER'İN Boğa burcuna bir geçişi var. Bunun etkileri peki bizim üzerimizde ne olabilir?
Evet. Şimdi 2023'te çok gezegen hareketleri var. Sen de biliyorsun Dilek ve bu kolektifi de etkiliyor. Çünkü Plüton da Kova burcuna geçiyor. İşte Satürn Balık burcuna geçiyor ve 16 Mayıs'ta da Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. Şimdi bu 2023'ün ikinci yarısı ilk yarısına göre çok farklı olacak.
Yani Mayıs ayına kadar özellikle Şubat ve Mart ayında biraz gökyüzündeki kaos ve bize yansıttığı enerjiler biraz gerilimli, biraz sıra dışı, biraz alışılmadığın dışında olacak. Bu çok net. Hiç beklemediğimiz yerden gelecek. Biraz sınırlarımız, sınırsızlıklarımızı fark edeceğiz. Tüm gökyüzündeki hareketler. Özetin özetini anlatıyorum. <laughs> Süremiz kısıtlı olduğu için. Asıl tatlı haberler, evet Jüpiter bolluğu, bereketi, şansı, iyiliği, ruhsal olarak derinliğimizi, maneviyatı, ahlak anlatan ve aslında biz astroloji öğrenirken bize böyle şey demişti ilk etapta.
Bereketi.
Bu doğum haritamızın Noel babası çocuklar. Yani Noel Baba gibi, Noel Baba gibi çalışır Jüpiter.
Evet ama çok tatlı. Jüpiter.
Fakat ben daha sonra ilerledikçe, biraz daha konuda derinleştikçe evet bu kadar güzel şeyler getiriyor ama olanı da çok büyütüyor. Yani bir insanın işte bir şeyde olan durumundan biraz daha fazla bir şeylerin olması, hayatının o alanda genişlemesi kişiye bakış açısı, derinlik ve bunu kontrol etmekte de problem getirir. Şimdi bunun da üstünde duracağım.
Evet.
Evet Jüpiter bolluğu, bereketi, şansı ve haritamızın Noel babası Boğa burcuna geçiyor. Boğa nedir? Boğa olayları daha somutlaştırmaktır. İşte fikirleri, şimdi Jüpiter Koç'taydı. Bol bol onu yapalım, şunu yapalım, işte
Yapalım. Fikirler değiştirelim.
fikir değişiyor, başladığımız işi bitiremiyoruz, çok bir cesaret geliyor, başlıyoruz ve sonra bunu ertesi günü unutuyoruz ve çok seçenekli, çok olasılıklar içerisinde hareket ettirdi bizi. Ve 16 Mayıs'a kadar ettirmeye devam edecek. Şimdi Jüpiter Boğa diyecek ki hadi seç bakalım birisini. Yani sen ne düşündüysen, bu hayatla ilgili nereden maddi ve manevi bolluk ve bereket istiyorsan lütfen bu alanda sabitlen ve bu alanda bunu artık görünür hale, daha somut hale getir diyecek. Aslında bu Mayıs'tan sonra senenin ikinci yarısı Jüpiter Boğa'da gökyüzünden bize yardım geliyor.
Çok güzel.
<laughs> Buna ihtiyacımız vardı değil mi Dilek?
<chuckles> Gerçekten vardı, evet.
2020'den beri çok zorlanıyoruz.
Kesinlikle.
Gökyüzünü iyi anlarsak, doğum haritamızı da iyi öğrenirsek onu kullanabiliriz.
Bilirsek.
Yani doğum haritamız değişmez.
Evet, bir kere öğrenmeleri herkes için yeterli olacaktır. Hani ben de buradan hep bunu söylüyorum. Doğum haritasına, transit dışında eğer hani öngörü istemiyorsanız bir kere baktırmanız yeterli. En azından gezegenleriniz hangi eve düşüyor, o burçlar hangi eve düşüyor, siz hangi enerjiler etkisindesiniz? Bunları bilirseniz bu yorumları aslında çok daha iyi bir şekilde analiz edersiniz diye söyleyebiliriz. Ama bu genel tabii ki hani etkiler, biraz sonra burçları da Hülyanida Hanım'dan alacağız. Onları da tek tek size anlatmış olacak.
Evet, burç burç anlatacağım. JÜPİTER'İN BOĞA BURCU'NDA geçmesi, hani biz burcumuzu bilmiyorsak çoğu kişinin doğum tarihi bile belli olmuyor, doğum saati belli olmuyor.
Evet.
Ama 2023'te öylesine biraz önce söylediğim gibi gezegen geçişleri var ve tüm kolektifi etkileyen etkiler bunlar ve biz bir şekilde hiçbir şeyi bilmesek de etkileniyor olacağız. İyi mi kötü mü?
Evet.
Biraz önce senin dediğin gibi doğum haritamızı bilmekle alakalı. Biz bana mesela şöyle konuda danışmanlığa geldikleri zaman ben nasıl etkileneceğim? Yani sen kendini bildiğin kadar etkileneceksin diyorum. Gelecekle ilgili olan kısımda biraz çekimser davranıyorum. Çünkü kendini bilmezsen haritanı da yönetemezsin. Ama haritanı bilirsen, kendini anlarsan, içsel olarak dönüşümü yaşarsan dışarıda da bu değişimi yaratabilirsin.
Evet.
Oturduğun yerde işte benim çok maddi olarak gücüm olsun, şu ilişki gelsin. Hepimiz bunların içsel niyetleri, her şey iyi olsun. Ama kötü olmadan biz iyi bilemeyiz.
Evet, kesinlikle.
Ve kötüyü de nasıl kontrol edeceğimizi bilmek gene ben doğum haritamızı bilmekten geçtiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Doğum haritası çünkü benim hayatımı 12 yıl önce 180 derece değiştirdi. Yani burçlardan ibaret değiliz biz. Burçlar bizim başımıza bir şey getirmiyor. Biz onları anladığımız zaman kendi başımıza iyilikleri ve kötülükleri getiriyoruz. Seçimle ilgili olan daha bilinçli bir duruma geçiyoruz. Şimdi biraz önce söyledim, Jüpiter Boğa burcunda bir takım şeyleri genişletiyor, büyütüyor. O alana bolluğu, bereketi getiriyor ve her şey kalıcı oluyor. Biraz sonra burçlara göre anlattığım zaman bunun olumsuz tarafı da olacak. Çünkü o alan büyüyor.
Büyüyor, evet. Hangi eve düşerse aslında oradaki enerji büyüyor.
Tabii, tabii, tabii. Büyüyen şeyi kontrol edemeyiz. Yani bir anda yavaş yavaş da değil. Mayıs'tan sonra tak Jüpiter Boğa burcuna, Koç'tan geçtikten sonra ya hani o zamana kadar biz şunu yapabiliriz. Hayatımızda neyi kalıcı olarak istiyoruz? Biz hangi işi yapmak istiyoruz? Sen de duyuyorsundur, işte bu kadar çalışıyorum, bu kadar çabalıyorum, bu kadar emek veriyorum, hakkını alamıyorum.
Hı hı. Ama karşılığını alamıyorum, evet.
Çünkü belki de istediğin ve sevdiğin işte değilsindir.
O değil. Belki de gitmen gereken yol o değil.
Gidiyor. Değil mi? Gitmen gereken yol o değil.
Evet.
Haritamızda yeteneklerimiz de var, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani hiç ummadığın yerden, hiç ummadığın kendinle alakalı bir yetenek oluyor. Tut ki ben yani alt eğitimim psikoloji ama bunun üstüne astrolog bana olacaksın deseler bundan 20 yıl önce imkan ihtimal dahilinde inanmazdım. Ama yolum buymuş. <laughs>
Çok güzel bir yol gerçekten. Ben de 2 yıl önce hani böyle tanıştım astrolojiyle ve gerçekten beni besleyen bir alan. Elimden geldiğince de zaten çevremde arkadaşlarıma haritasını anlatmaya çalışıyorum ben de. En azından kendilerini hani bilmeleri için onlara da bir şekilde hani benim belki yardımcı olmam gerekiyor.
Sizlerle beraber işte bu yayınları yapıyoruz. İnsanlara da gökyüzünün hareketlerini anlatıyoruz bu şekilde.
Emeğine, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
İnşallah birçok insana, birçok kişiye ulaşır, birçok dokunuşlar yaparız.
İnşallah.
Çünkü farkındalık anda olur. Hani buradan çıkan bir kelime ki işte böyle ampul gibi tık bir şey yanar. Yıllardır uğraştığı şeye cevap olabilir.
Evet.
Yani farkındalığı öyle gidip hani böyle günlerce meditasyonlar, günlerce bir yerlere kapanıp aramak değil de farkındalık anda olur. Hep ben bunu söylerim. Anda oluyorsa oluyor, olmuyorsa daha zamanı vardır diye düşünürüm.
Muhtemelen, evet.
Şimdi 16 Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna evet geçecek. Tarihler içerisinde bazen böyle o kadar çok geçişler var ki şöyle notlarıma baktığım zaman yardım geliyor ve senenin ikinci yarısı ilk yarısına göre bambaşka olacağından bahsetmiştim.
Tamam.
4 Eylül'de Jüpiter retroya geçecek. 1 Ocak 2024'e kadar ve 16 Mayıs'ta retroya geçecek. 1 Ocak'ta düze geçecek ve ardından da 26 Nisan 2024'e kadar da Jüpiter Boğa burcundaki sürecini devam ettirecek. Şimdi bu 4 Eylül'den Ocak ayına kadar Jüpiter'in Boğa burcundaki retroya geçişinin bile çok önemli etkileri var. Eğer sen burada bu konuyla ilgili maddi manevi veriler, maddi manevi yatırımlar ve bu alanı görünür hale getirmediysen bir şeyleri gözden kaçırmışsındır ve dolayısıyla ben burada bu konuyla ilgili geri gidiyorum. Aslında geri gitmiyor da biz buradan öyle görüyoruz.
Öyle görüyoruz.
Ve sen bu alanı bir daha gözden geçir diyecek.
Gözden geçir.
Ve evet, sen burada neyi atlıyorsun?
Son şansın diyecek belki de.
Çünkü şimdi bir boğa burcu dediğimiz zaman inat, takıntı, sabit fikirlilik,
Sabit fikirlilik. Evet, ağırkanlılık.
bırakmama, bir şeye yapışma ve bırakmama, benim doğrularım var deme ve aynı zamanda bu kadar fırsatlar zinciri etrafımızda dolanıyorken hayır, çok sağlam ilerleme.
Bırakmama.
Yani ben burada konforuma o kadar iyi alıştım. 3 ise 3, ben 4 için adım atamam da diyebilir. Çok riskli bak.
Muhtemelen diyebiliriz zaten. <laughs> Yani eğer konuda boğa varsa.
Tabii doğum haritamızda ben şimdi yükselen burçlara göre özellikle anlatacağım.
Tamam, burçları da alalım hemen. Biraz sonra.
Ne kadar kaldı süremiz?
Sanırım 10 dakikamız var.
Ay ne kadar hızlı geçiyor zaman.
Pardon, <laughs> 5 dakikamız varmış. Evet, hemen burçları alalım.
Hemen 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 hemen.
Tamam.
Yükselenlere göre dinlemeleri gerekiyor.
Tamam, o şekilde yapalım.
Yükselen Koç burçları maddi manevi bolluğun, bereketin Ve para kaynaklarınla gelir gideri çok çok iyi dengelemesi gerekiyor.
Olanlar.
Yani kaç lira kazanıyorum, ayağını yorganına göre uzatması gerekiyor. Bu yılın en şanslı burcu Koç ve para kaynaklarına gerçekten en dikkat etmesi gereken burçlardan bir tanesi. Boğa zaten sahnede olan onlar.
Evet.
İlk etapta kilo almaya dikkat. <laughs> Kendinle ilgili birçok değişimler ve değişiklikler ve harekete geçmesi konusunda en motivasyonu yüksek olması gereken sahnede olan sevgili boğaların hayatına dair vereceği birçok radikal kararlar var. İkizlerin biraz daha manevi, içsel, ruhsal, bir takım böyle hani kişisel gelişimle ilgili desteklere ihtiyacı varsa biraz böyle inzivaya çekilip kendi ruhsal ve manevi doygunluğuna ulaşma adına yatırım yapacağı bir yıl olacak. Ve gizli düşmanları ortaya çıkacak sevgili ikizlerin ve aynı zamanda da koruyucu bir el koruyor olacak onları. Sevgili yükselen yengeçlerin sosyal çevresi değişecek, arkadaşlıkları değişecek. Biraz daha sosyal, biraz daha STK, biraz daha böyle sosyal çevresinde girişken ve yaptığı herhangi bir eylem veya durum varsa sosyal ve toplumsal görünür ve büyüyor olacak ama seçmesi gerekiyor. Ve hep bütün burçlarda da harekete geçmesi gerekiyor.
Karar zamanı hepsi için.
Evet, karar. Aslanlar kariyer alanında en şanslı burçlardan senenin ikinci yarısından sonra, çünkü çok yoruldular.
Yükselenim aslan.
Kariyer hayatınla ilgili sınırların belirlendiği seçim ve yaptığı işin sağlam ve büyümesiyle ilgili kariyer anlamında şanslı burçlardan bir tanesi. Başaklar yurt dışı için, eğitim için, akademik kariyer için fırsatlarla dolu bir senenin ikinci yarısı olacak. Mahkeme, hukuk gibi konularda çözünürlükler, açılımlar, miras gibi, alım satım gibi konularda yükselen teraziler şanslı olacak. Bunun yanında yükselen terazilerin bir takım böyle üstü saklı kalmış, üstü örtülmüş bir takım borçlar da karşısına çıkabilir. Burada hani vergi borcu, bilmem kaç senesinin bilmem ne borcu gibi oraya bir dikkat etmesi gerekiyor. Akrepler ilişki, aşk, evlilik ve ortaklık alanında gene şanslı ve sınırlarını aşma konusunda da seçenekleri gene olacak hayatında. Yay burçları, yükselen yayların sağlığına biraz dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü onlar çok çalışmaya, bir takım böyle günlük sabah kalk akşama kadar koştur koştur çok alışık değiller. Biraz özgür olmayı seven burçlardan bir tanesi. Ama biraz böyle çalışmak, disiplinli olmak, günlük planlamalarını yapmak yay burçları için önemli olacak. Tüm bunlar olurken de sağlıkla ilgili dikkat etmesi gereken durumlar var. Oğlaklar bu yıl aşkta yüzü gülecek olan burçlardan bir tanesi. Yükselen oğlaklar ve sanatsal, işte Bir takım yatırımlar, şans oyunları gibi gibi konularda çok böyle yarınını bilmek ister oğlaklar ama bilmeden ilerleyebilmenin getirdiği huzuru yaşayacaklar. Risk alacaklar. Sevgili kovalar, ev, aile, yuva konularında taşınma, yer değiştirme, evlilik, alım, satım, bu konularla ilgili toprak ve ev alım satım konusunda şanslı olan burçlardan bir tanesi olacak. Ve balıklar bol bol telefonu çalacak, bol bol seyahat edecek.
Aman Allah'ım. <laughs>
<laughs> Severler zaten, bol bol gezecekler. Belki yazarlık, belki işte bir takım böyle iletişim, belki telekomünikasyon konusunda yapmak istedikleri vardır. Bu konuyla ilgili balıklar tamam ben burada bu işi yapıyorum gibi kararlar alacak. 5 dakikaya sığdırdık mı?
Harika oldu. Hepsi yetti. <laughs> Hülyanida Hanım, ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü. Kısa bir ara, ardından tekrardan buradayız.